Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosuyla karşınızdayız. Tottenham kariyerimiz biliyorsunuz ki bitti. Tottenham kariyerimizden sonra güzel bir inceleme yapacağız. Güzel bir inceleme olacak. Bugün videomuz burada lig şampiyonu kim oldu, kupa galibi kim oldu, hangi menajerler çıkış yakaladı, hangi menajerler düşüşte veya hangi takımlardaki oyuncular nasıl oynadı, ilk 11'ler nasıl, 43 günün 11'ini ayarlarsak 43 gün 11'i nasıl olmalı gibi gibi sorularla karşınızda olacağız ve bunları tabii ki de ilk 11'leri oluştururken en golcü, asistçi ve en çok katkı verenlerde ve en güçlü olan oyunculara bakarak analiz ederek mevkilerine göre dizeceğiz. Örnek diyelim ki Insigne son kanat, Oyarzabal son kanat. İkisi de çok iyi oynamış ama Insigne'nin daha performansının olduğunu burada incelersek, yani diyelim ki en golcü en asistlerde de daha fazla adı geçerse Insigne ligin en iyi sol kanatı olmayı başarabilecek. İlk 11'imizi böyle oluşturacağız. Böyle bu stilde oluşturacağız. Ve bakalım ilk 11 nasıl olacak? Yani çünkü şampiyon olan takımların kadrolarından önemli isimler, şampiyonluk yolunda ilerleyenler. Bunların tabii ki de kadrolarındaki oyuncular kesinlikle ilk 11'in içinde olmalı ve ben bunların ilk 11'lere bakacağız. Tabii biz de 70 puan toplamışız. 6. sırada bitirmişiz. Güzel bir lig oldu. Güzel bir heyecan oldu. 10 beraberlik 8 mağlubiyetle ligi bitirmiş olduk. Ve kısaca puan tablosunu aktardığımızda, yani aktarmaya da aslında gerek yok. Çünkü şampiyon belli ve Everton son anda Şampiyonlar Ligi'ne gidecekken 5. sıraya düşmüş ve 5. sırada bitirmiş ligi. Biz de 6. sırada bitirdik. Southampton da 7. sırada bitirmiş. Newcastle 9. sırada bitirmiş. O da iyi bir şekilde bitirmiş. Hedefine ulaşmıştır büyük ihtimalle. O da küme düşme hattından taşırdı takımı ve iyi bir takım ortaya çıkarttı diyebiliriz. Ve şimdi buradan en golcülere baktığımızda en iyi forvete baktığımızda 16 maç 20 gol 3 asist. 16 maç oynamış ama burada 35 maç 16 gol 3 asist oynayan bir oyuncu var. En iyi forvet acaba kim diye bakıyoruz. Burada en iyi performansları gösteren El Nesri Manchester City takımında önemli bir koz oynamış. Ve en güçlü forvete baktığımızda en güçlü forvetlerden bir Victor Osimhen var ama 10 golü var. Gol krallığında bugün gol krallığında tabii El Nesri kazanmış. 20 gol atmış. 20 gol atmış. 20 gol atmak da önemli. Oo, biz 19 maçtan beri yenilmiyormuşuz. Bir de bunu gördük.
En güçlülere baktığımızda bir serilere bakalım. Serilerde Leicester City 9 maç, Manchester 7, Manchester City 7 maç. Yani 7 maçtan beri yenilmiyormuş. Ve bakalım. Yani burada farklı bir forvet yok. Kylian Mbappe var ama Mbappe de hani sezonu iyi bir şekilde geçiremedi. 25 maç 9 gol 7 asist, ona göre yani Mbappe'ye göre kötü bir skor olduğunu söyleyebiliriz. 10 16'lık bir katkı sağlamış. Ama ligin bence forvette en iyi santraforu Yusuf El Nesri. Çünkü Yusuf El Nesri burada daha çok gol atmış ve iyi performans göstermiş. En güçlülerde de yer alması lazım zaten. <coughs> Burada bizim oyunculardan, forvetlerden baktığımızda forvetlerden etkili bir oyun anlayışı bizden gelmemiş. Açıkçası bunları söylemek gerekirse. Bizim forvetlerimiz biraz daha yani sınıfta kalmış diyebiliriz. Şimdi Osimhen bu şekilde en golcülerde En-Nesyri, en güçlülerde de olması lazım En-Nesyri'nin. En-Nesyri en golcüler, en güçlülerde yok. Niye yok? 16 maç oynadığı için yok ama bence ligin damgasını vuran oyuncu En-Nesyri santrafor bölgesinde. Ve en iyi sağ kanat Pulisic. Çünkü ligde birçok maçta öne çıktı. 7.8'lik bir performans göstermiş. Yani baktığımızda zaten Oyarzabal da sol kanat. Mason Mount orta saha. Burada başka bir sağ kanat yok. Gerçekten Coman sol kanatmış. Ama Coman'ın da iyi bir performans gösterdiğini de söyleyebiliriz. Yani maç sayısına göre biraz daha az gol atmış. Ama Pulisic yani şampiyonluğu getiremedi belki ama 23 maç 12 gol 4 asist bence iyi bir performans sergiledi diyorum. Bu genç yaşına rağmen burada en iyi sağ kanat olmayı başarabilmiş olabilir. Çünkü başardı yani başardı. Ve en iyi sol kanatlardan birisi de Lorenzo Insigne. Bence en önemli oyuncu olması lazım. Çünkü 10 gol ve 8 asist ve ligin en değerli, en iyi oyuncularından birisi olmuş. En güçlü oyuncu olmuş. Gol krallığına baktığımızda gol krallığında nerede yer alıyor gol krallığında? Gol krallığında evet burada hemen yer alıyor. Osimhen de yer alıyor ama yani asist bakımından takımına çok katkı sağlayan bir oyuncu. Şöyle oyuncuları kısaca inceledik mi Insigne'nin göze battığını hissedebiliyoruz. Yani gerçekten göze ilgi çekici geldiğini hissedebiliyoruz. Bryan Gil o da 15 maç 11 gol 2 asist ama onun sol kanat mevkisinde Insigne'yi geçemeyecek bir kapasitede olmuş. Ve dediğimiz gibi forvette El Nesri, sağ kanatta kimi demiştik? Sağ kanatta kim dedik ya?
Sağ kanatta Pulisic, sol kanatta Lorenzo Insigne ve santrafor bölgesinde El Nesri. Ben ön liberolara baktığımda ön libero takım, yani şampiyonluk yarışında olan takımların ön liberolarına bakmak lazım. Bakıyoruz. Declan Rice onu şeyden aldık. Manchester City'ye Şampiyonlar Ligi için verdik. Yani bizim oyuncumuz Declan Rice, onu bakmayacağız ön libero olarak. Casemiro 28 maç 3 gol 4 asistle oynamış. 28 maç 3 gol 4 asist. Ama Declan Rice 29 maç 2 gol 6 asist. 8 gole katkı vermiş. Burada da 7 gole katkı vermiş. 7.4 ile oynamış. Declan Rice 7.9 ile oynamış. İyi bir performans göstermiş Declan Rice. Bence Declan Rice Manchester City'nin ön liberosunu geçmiş. Aston Villa'nın ön liberosuna baktığımızda burada Gueye de eski bizim oyuncularımızdan birisi ama az maç oynamış zaten. E, bu da az maç oynamış. İyi bir ön libero. Hani böyle göze çarpan. Matheus Uribe 19 maç oynamış. Maç fazlasıyla Declan Rice burada yeteneğini bence kanıtlayabilir. Çünkü 29 maçta 7.9'luk bir performans göstermiş. Burada Matheus Uribe 19 maçta 8.1'lik performans göstermiş. Bu da demek oluyor ki Declan Rice bundan da üstün bir oyuncu, bu ön libero'dan da. Hemen buraya baktığımızda Locatelli 10 maç 2 gol 2 asist, 10 maç 10 maç 2 asist Locatelli. Ön libero'da Rodriguez, bu da az maç oynamış. Yani burada Declan Rice'ı geçebilecek bir ben ön libero görmedim şu ana kadar. Taktiğimiz 4-3-3, 4-3-3'e göre bir yılın, yılın değil, evet, 43 günün, yani yılın diyebiliriz. Bu ligin 11'ini oluşturuyoruz. Ndidi'ye baktığımızda 27 maç 1 gol 4 asist ama 7.4 ile oynamış. Declan Rice 29 maçta 7.9'luk bir performans gösterdi ve 8 gole katkı verdi. Ndidi 5 gole katkı vermiş. Angusti de yani aşağı yukarı iyi oynamış. Ama yani genel itibariyle yani ilk 4'e baktığımızda ön liberolara geçememiş. Ben 11'e Declan Rice'ı da ekliyorum. Declan Rice ilk 11'de ön libero bölgesinde görev yapar. Hani bu ilk 43 günün 11'ini çıkartıyoruz. Videoya ilk gösterime yeni gelenler için söylüyorum. Ligde iyi bir değerlendirme yapıyoruz. Denedik: sağ kanata Pulisic, santrafor'a En-Nesyri, sol kanata Lorenzo Insigne ve Declan Rice. Ben bence bir de gözüme çarpan oyuncuları da hemen söylüyorum. Bence ligin en iyi orta sahalarından birisi de Goretzka. Hani 28 maçı oynamış ama 2 gol 5 asist. Goretzka 2 golü de <laughs> her nedense bana attı. Ama bence hani Goretzka'nın ben burada iyi oynadığını düşünüyorum. Goretzka 7.4 oynamış ama yine de hani 11'e yazarım ben onu. 11'e yazar mıyız? Mason Mount'u yazarız. Oğuz olmasına rağmen kesinlikle Mount'u 11'e yazmamız gereken oyunculardan birisi. Bakalım yani şeyi geçecek oyuncu var mı? Goretzka'yı geçecek. 7.4 ile oynamış. 28 maç çıkartmış. Bizim De Jong'umuz 33 maçta 10 gol 2 asist. 12 gole katkı vermiş. 7.6'lık oynamış. Bence o 34 maç 6 gol 5 asist. Derun 21 maç 2 gol, 21 maç 7 gol 2 asist. Bunu yeni aldık. Alan Patrick bizim orta sahalarımızda iyi ama en güçlü orta sahalara baktığımızda hani kimler gözüküyor orta saha olarak? Osimhen, Oyarzabal sol kanat ama sol kanat olarak geçememiş Insigne'yi, onu söylemiştik. Burada orta saha olarak iyi bir performans gösteren bir Camavinga var ama 6 gol 5 asist, 11 gole katkısı var. De Jong'u geçebilecek bir kapasitede değil. De Jong Goretzka'yı da geçti şu ana kadar. Baktığımızda burada Soler var. Soler 27 maç 4 gol 4 asist 7.8 ile oynamış. Ama burada skorer anlamda De Jong daha yüksekte olduğu için De Jong'un burada yine Carlos Soler'i geçtiğini görebiliyoruz. Çünkü az gole katkı, az gole asist katkısı vermiş. E, burada yani ben De Jong'u yazarım. Gerçekten De Jong'u hani yazmadan olmaz. Gel, demek ki bizim 11'imizden iki oyuncu çıkacakmış. Yani bakıyorum orta saha olarak çok da böyle hani göze çarpan oyuncular yok. Bizim De Jong'umuz var mesela. De Jong'umuzun buralarda olması lazım. De Jong'u koymamışlar. Niye? 7.6'lık oynadı diye belki de. Ama çok büyük bir emek var burada. 33 maç, 10 gol, 2 asist. Yani 33 maç içerisinde bile bunu yapmış. 33 maçta da 7.6'lık oynamak şu demek. Yani ortalama bir genel maça baktığımızda De Jong 7.5'lik bir performans göstermiş ki takım 6. sırada olmasına rağmen bu takımda 55 golün 10'una katkı sağlamış. Yani gollerimizin 4'te 1'i De Jong'dan olabilir. Yani ben ne yazdım? Orta sahaya Declan Rice, Mason Mount ve Frenkie de Jong. Ve stoperlere geçtiğimizde, stoperleri incelediğimizde şimdi stoperlere geldi sıra. Stoperlerde en güçlü olarak Kimpembe göze çarpıyor, 32 maç, 1 gol 5 asist. Bizim stoperlerimize baktığımızda Mancini 27 maç 1 asist. Mancini'yi geçiyor. Ramos 30 maç 7.2'lik 2.2'lik 7.2'lik bir performans. Sergio Ramos 30 maç çıkarmış. 30 maçta da iyi performans sergilemiş ama Kimpembe yine onu geçmiş. 7.9 oynamış, 1 gol 5 asist. Buradan hemen Yani ilk 11, ilk 11 demiyorum, ilk 4'teki takımların sıralamalarına baktığımızda, hani stoperlerin sıralamalarına baktığımızda 25 maç e, burada çıkmaz. Buradan çıkmaz. Burada demek ki Manchester City'den alabilecek iyi bir stoper yok. Bunu görüyoruz. Stoper bölgesinde Kimpembe var. Aston Villa'nın oyuncusu. Hermoso var. 34 maç 7.3 ile oynamış. Darmian var. Rakitic. Ama Kimpembe'yi biz 11'e yazarız. Çünkü Kimpembe bence bu dönemin 43 günün 11'inde yer almayı hak eden oyunculardan birisi. Ve stoper bölgesinde Nunes yazamayız. Yazamayız. Bunu da yazamayız. Yazamayız. Şu an yazamayız. Yazamayız. Yani şu ana kadar evet, Kimpembe göze çarptı. Ve 30 maç çıkartan bir Ramos var. Şimdi maç fazlalığını da göz önünde bulundurmak lazım. 30 maç hiçbir gole katkı vermemiş. Yine de burada Mancini, yani Ramos'u geçti diyebiliriz. Çünkü burada Mancini'nin bir asisti var. Bir başka stoper hangisi takımdan olabilir diyorum. Hep ben kendimden seçmek istemiyorum. Ama Southampton'dan bakalım. Southampton o kadrosu iyi çünkü. E, Mendes 3 maç çıkartmış. 30 maç 1 gol 4 asist. Bence kesinlikle Southampton'ın 11'inden çıkartılabilecek en iyi 11'de Hernandez olması lazım. 30 maç 1 gol 5 1 gol 4 asist, bence 7.8'lik oyun bence hak etti, yani hak edilen bir yerde Lucas Hernandez. O zaman Lucas Hernandez ve Kimpembe'yi ilk 11'e yazabiliriz. Bunu görebiliyoruz ve bu da benim gözüme çarptı. 36 maç çıkartmış. 7.3'te oynamış. 3 asist yapmış. Diğer sol beklere baktığımızda diğer sol bekleri geçebilecek bir kapasitesi var mı? Da Silva var. Da Silva ön libero oyunmuş. Bek olarak burada gözümüze ilişen bir oyuncu yok. En güçlülere baktığımızda bek olarak sol bek, sağ bek, pardon sol bek olarak gözümüze ilişen yok. Çağlar Söyüncü var burada ama az maç çıkartmış. Az maç çıkardığı için 7.9'luk bir performans göstermiş. 5 asist 6, 1 gol atmış ama ben yine de Lucas Hernandez'i yazarım. Aa, bir dakika, çok ikilemde bunlar. Yani birisi Çağlar'ı yazar, birisi Lucas Hernandez yazar ama ben Lucas Hernandez'i yazarım. 30 maçta bir de 7.8'lik çıkartmak daha farklı. 25 maçta 7.9'luk oynamak daha farklı bir şey.
Ve sağ bek olarak da evet, sağ bekimizi bulduk galiba. Sağ sol beki belki tam anlayamadık ama bu da Hernandez var. 27 maç 2 asist yapmış. Bence Reece James 4 gol 2 asistle en iyi sağ bek olmayı başarıyor bu ligde. Ve en iyi sol bekte galiba Alphonso Davies. Bizim sol bekimize baktığımızda Patrick Van Aanholt 29 maçta 1 asist yapabilmiş. Demek ki en iyi sol bek Alphonso Davies diyebiliriz. Ve kaleci kaldı. Kaleci olarak Handanovic'e baktığımızda Handanovic 31 maçta 7.1'lik bir performans göstermiş. Manchester City'nin kadrosuna baktığımızda Manchester City'nin kadrosunda 20 maçta 6.9'luk performans göstermiş. Aston Villa'ya baktığımızda Sylvester 25 maçta 6.8'lik bir performans göstermiş. Chelsea'ye baktığımızda Chelsea'nin kalecisi Chelsea Lecomte 28 maçta 7.0, en yakın kaleci bu Handanovic'e. Ve buraya baktığımızda hangi takım? Leicester City ile Ter Stegen 27 maçta 6.7. Southampton'a tekrar geliyoruz. Southampton oyuncularını çok da aslında 11'e bakamadık, inceleyemedik. Tekrardan hızlıca bir inceleme yapalım. En iyi forvetlerden birisi Martin Braithwaite aday olabilirmiş. Ama yine El Nesri'yi geçemiyor. El Nesri çünkü 20 gol attı. Braithwaite ve Gil, Brian Gil, Lucas Vazquez var. Pereira 24 maç oynamış. Reis, Amrabat, Corona, Sevener, Da Silva, bunları geçelim. Uğurcan'a bakalım. Uğurcan da kötü oynamış. Yani sonrasında Everton geliyor. Everton'a bakalım. Everton, Manchester en iyi galiba kaleci bizim gibi gözüküyor. Şu an bakıyorum hala. Halen daha bakıyorum. Liverpool'un kalecisi Lopez. Lopez de kötü. Yani büyük ihtimalle NKS'ye de baktıktan sonra artık bırakacağım. Livakovic. Evet. Ligin en değerli en iyi kalecisi olarak da Handanovic'i seçebiliriz. Handanovic'i 11'e koyabiliriz. Bunu da aktaralım sizlere. Ve ne dedik? Şimdi kaleden başlayalım. Kalede Handanovic. Kalede Tottenham takımından Handanovic'i aldık. Chelsea takımından Reece James'i aldık. Chelsea takımında sağ bek ve sol bek olarak da Alphonso Davies'i aldık. Alphonso Davies sol bek olarak 36 maçta 3 asist yaparak en iyi oyunculardan birisi oluyor sol bek mevkisinde. Ve stoperlere Aston Villa'dan Kimpembe'yi aldık. Ve bir diğer stoperde Southampton'dan Lucas Hernandez. Ve ön libero bölgesinden yine bizim oyuncularımızdan Declan Rice ön libero bölgesinde oynayabilecek ve ligin en iyi ön liberosu olarak Declan Rice yer alıyor. Sonrasında orta sahada Frenkie de Jong, yani Goretzka dedim ben ama Frenkie de Jong daha etkili bir oyunu sergilemiş. Ligin sonlarına doğru galiba De Jong'un golleri fazlalaşmış.
De Jong'u da 43 günün 11'ine koyabiliriz dedik. Ve ondan sonra Mason Mount tabii ki de önemli isimlerden birisi. 35 maçta 9 gol 7 asiste iyi bir performans göstermiş. Burada De Jong mesela kaç tane gole katkı vermiş toplamda? Toplamda 12 gole katkı vermiş. Ve Mason Mount'a baktığımızda toplam hangi gollere en çok gol katın, evet. Evet evet, 10 16 16 gole katkı vermiş. De Jong da 12 gole katkı vermiş. Declan Rice 8 gole katkı vermiş ama bunların bir de derecelerinde önem arz ediyor. Derecelerine göre de sıralama yapıyoruz. Ve baktığımızda orta saha bölgesi de Declan Rice, Mason Mount ve Frenkie de Jong oluyor. Sağ kanatta Pulisic, sol kanatta Insigne, forvet bölgesinde El Nesri. Tekrardan 11'e baktığımızda kalede Handanovic, sağ bek bölgesinde Reece James, sol bekte Alphonso Davies, stoperlerde Kimpembe ve Lucas Hernandez. Önde burada Declan Rice, orta sahalar De Jong, Mason Mount, sağ kanat Pulisic, sol kanat Lorenzo Insigne ve santrafor El Nesri diyoruz. Ve günün yani 43 günün 11'ini ayarladık. Güzel bir lig istatistiği oldu. Yani kısacası 11'i ayarlamak lazımdı zaten. 11'e yazabiliriz. Yani mevkilerine göre diyorum, bakın mevkilerine göre ayarladım. Çünkü yani örnek Everton'u sol kanata yazabilirdim. Ana bir dakika lan. Neler oluyor lan? Everton Insigne'yi geçti. Vallahi son dakikada Insigne <laughs> geçti. Insigne şu an ağlıyor. 18 gole katkı yapmış. Everton 24 maç oynamış ama. 20 25 gole katkı yapmış. Lorenzo Insigne 23 maç oynamış. Bence Everton ligin en iyi sol kanatı. Günümüzden kaçmış büyük ihtimal. Evet. Tekrar sayarsak kalede Handanovic, sağ bek bölgesinde Reece James, sol bekte Alphonso Davies, stoperler Lucas Hernandez, Kimpembe, ön libero'da Declan Rice, orta sahalar De Jong ve Mason Mount, santrafor'da El Nesri, sağ kanat Pulisic, sol kanatta Everton'u görüyoruz. Beleşçi Everton. Hep penaltını ata ata adam kaç gol atmış ama yılın 11'ine yazabiliriz. Şampiyon takımdan hiç alamadık yani oyuncuyu. Aslında Insigne'yi aldık ama sonra bıraktık, geri bıraktık. Çok da hani nasıl şampiyon olmuş oyun bu oyuncularla <laughs> anlayamadım. Ama oyuncular kötü performans sergilemesine rağmen takım kazanmış demek ki. Bunu buradan anlayabiliyoruz. Evet. Bugünlük OSM videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrar buluşmak dileğiyle. Bugün yeni ligimiz kurulacak. Hemen zaten 17.50'de ligimiz bitmiş olacak. Ben ligi hangi saatte kuracağımı sizlere söyleyeceğim. Diyeceğim ki şu şu saatte topluluk kısmına Arada sırada bir saatte bir göz atın. Çünkü oradan bir duyuru paylaşabilirim. Ligi şu an kaç saat, yani saat kaçta kuracağım belli değil ama şu belli. Yani 21.00'da lig kuruldu diye bir kısa 15 saniyelik video gelebilir. Bu yüzden beklemede kalın. Yeni lig kuruldu diye bir duyuru videosuyla karşınızda olabilme ihtimalimiz de olduğunu söyleyelim ve burada videomuzu bitirelim.